Murat hoş geldin. Hocaya kızıyorsun, camiye gelmiyorsun. <laughs> Selamünaleyküm. Behçet hoş geldin. Özlem hoş geldin. Hayat Okulu hoş geldin. Şükür kavuşturana. Murat, montlu alayım mı? Gerek olduğunda veririm yine. Alıyorum. Hoş buldum abiş. Ben de hoş gördüm Hayat Okulu. Murat dayımı zor ikna ettim. 2 kilo eriye anca ikna oldu. Sen hayat. Efendim dayı Behçet. Hoş buldum Murat. Al dayım. Mutluluk kim ben kim? Murat yine kime bakıyordu? Hayat Okulu. Mutluluk önceki akşamdan kaldı onda. Dün akşam yayında yoktu. Önceki akşamdan kaldı mutluluk. <clears throat> Gonciş hoş geldin. 2 kilo dayımın dişisi kolunda yetmez.
Çok yerse mideye bozar ama hayat aşk olsun. Dayımı evdekilere gösterdim. Herkes çok sevdi dayımı. İftara davet ediyorlar dayım. Behçet, gelmek isterdim gözüm ama biliyorsun mesafe uzak. Teşekkür ettiğimi söyle ailene. Abiş, şu sakalı budamışsın. Hayırlı olsun. Teşekkür ederim hayat. Baba sabahtan beri yazıyorum aç aç diye. Niye açıyorsun şimdi? Uyuyacağım baba ya of. Gonciş uykun varsa uyu ya. Saçı sakalı budamışsın. Sakallar uzun ya uzun. Bak bak. Saçları kısalttım. Havalar ısındı ya. Ondan. <sighs> Sıcak havalarda uzun saç iyi olmuyor. Kışın genelde. <clears throat> Murat, Osmanlı padişahı mı oldun sen? Bay yarın geleceğim söz. İyi geceler Gonciş. Panelci selam. Aleyküm selam panelci. Murat abi ben gidiyorum. Dayımın sakalından bir tel alsam. Ah ulan ah. Gonciş parası. Sen yokken açtı gördük biz. Yok yok şehzade olmuşsun. <laughs> Teşekkür ederim. Evet. Hoş geldin Gonciş. Ah ulan ah. Ah ulan ah. Tamam görüşürüz. Alınmadım değil mi baba? Görüşürüz Gonciş. Allah rahatlık versin. Gonciş seviyorsun ablacığım. Tatlı rüyalar ablam. Gidip Viking mi oldun? Koca Osmanlı İmparatorluğu'nda şehzade olmak varken. Ayaz Yılmaz. Hoş geldin. Ah ulan ah. Padişah abim olur ama haremi yok. <laughs> Ya haremi yok. Bir de o olsa ne kadar güzel olacak ne kadar güzel. Sağ olun size de. Ne kadar güzel olacak ne kadar güzel. Hayat ben Viking diyarında yaşıyorum.
Alo usta, Celalettin abi hoş geldin. Abiş, Murat Vikingli hatunlardan bir harem yapsın ama gerçi orada harem yok ama olsun. Babek selam çocuklarım şu an yemek yemedi çok kötü durumdayız Azerbaycan kardeşlerim. Ben dayıma hazırlayan kişi. Dayı bugün erik yedin mi kütür kütür? Sizin o taraflardan ses geliyordu kütür kütür. Behçet, daha bizim erik ağacı yapmadı erikleri. Daha önce çiçekte. Olsun, o zaman yiyeceğim kütür kütür. Türk'ün gücünü Vikinglere gösterir abişim. <sighs> Boran, hadi bakayım sen. Güle güle. Güle güle Boran, güle güle. Hayat dedim dayıma sana sarışın getireyim dayı dedim. Dayım Türk seviyor. Patron geliyor, dikkat. Çınar hoş geldin. Tamam dayım, afiyet olsun. Abi bak Murat sana sarı bulacakmış. Ya Özlem, sarı, esmer, kumral fark etmez. Yerli olsun, çamurdan olsun isterse. Ama yerli olsun. <sighs> Murat daha hayırlı biri olamadın mı Murat? Murat o. Onlar Osmanlılar kırt kırt biliyorsun değil mi? Neden kabul etmedin? Sarı iyi olur, titretir. Allah'ım! Allah'ım! Vallahi ben de sana yorum yazıyordum kanalı aç diye usta. Yasemin. İnsanlar nankör değil mi abi? Abiş standartlarını düşük gibi gösterip sonra beğenmiyor. Acaba? Yok ya, beğenirim ya. Beğenirim, beğenirim. Dayıma sarışın esmer fark etmez dayıma. <laughs> Rus olsun abi, yerli. Ne yapacaksın sanki? Ben yerli seviyorum. Özlem. Yerli olacak. Sarı titrettin beni, titrettin. Murat, Selahattin abi hoş geldin, saygılar. Arkadaşlar selamlar. Abiş Rusça bilmiyor ki kabul etmek etmez. Papaz eriği değil, yerli erik olacak.
Hocam hangi sigara içiyorsun? Kral. Dumanlı çok olandan içiyorum. Kral hoş geldin. Ah ulan ah. Ah ulan ah. Ah ulan ah. Dayımın içtiği sigara Murat'tı. Bindiği araba Bugatti. Hayat kız hemen kanala. Geldim, neden benim profilime baktın itiraf et. Hoşuma gitti. Abi sana tarz yapalım mı? Uzun saç, kirli sakal, bir de küpe. Ben o tarzı kendime yakıştıramam hayat. Aa. Ama şu var, şunu ayıralım. <clears throat> Gönlüme giren, gönlümde bahar açtıran kişi ille öyle olacak derse belki gönlü hoş olsun diye yapabilirim. Murat, fotona bakmadım. Minicik bir şey. Zaten ama ben beğenmem. Beğenmem, beğenilirim. Hayat beni tarif ettin şimdi. Abi dumanı en çok olan sigara hangisi? Boş ver kral, öğrenme. Oo, seçilmem seçerim abi. Ah ulan ah. Dayından mod al bak hayat. Ah Murat ya. Kan kimsin? Selamlar. Nakret hoş geldin. Cansın hayat. Nuray hoş geldin. Selam. Teşekkür ederim. Sen nasılsın? Dayım güzel güzel dayım. Aynen Beyçet. Hoş bulduk abi.
Behçet, sen dayıma bakma. O kolay beğenmez ama lafta nefes alsın yeter. Dayı beğeni işte iki gözüm. Valla Murat, beğenecek olan beğenir zaten. Yani söylemekle beğeniyorsa gerek yok. İznur mu bu? Hayat nerelerdesin be? Hayat okulu, biz hayatı dayımdan öğrendik. Serkan ismini nasıl değiştirdin? Öyle hiç anlamadık. Unutuluyor dayı bazen. Arkadaşlar, yayını beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayalım. Destek vermeyi unutmayalım. Bu söylediklerim ücretsiz. Murat, erkenden uyuyakalıyorum. Yoksa dayım unutulacak insan mı be? Teşekkür ederim Hayat Okulu. Serkan, Serkan ne haber? Hayat, ben de zannettim benim için geldin. Biraz düzeldi sanki moralin abi. Mustafa hoş geldin. Murat sen olunca daha eğlenceli oluyor yayınlar. Senden ne haber? Mesaj attı ondan da. Kavuştum az önce gitti. Özlem. Abi bir türkü patlatma. Hoş bulduk, eyvallah cümleten. Yatarım.